Beyler, şimdi video çekmeye çalışacağım ilk defa o yüzden. Umarım hızlı yüklenir. En kötü bizim arkadaş vardı ya beyler. Ona vereceğim. Şimdi Toki'ye gidiyorum ben. Tekerlek mi patladı? Hayır. Adamlar sıkıyor. İki kişiler diye biliyorum. Abi görmüyorum ki. Aa, vurdum. Aa! Oha lan. O bilgisayardan yüklüyor. Ben bilgisayardan yüklemiyorum. O yüzden çok zor yüklenecek. Elimden geldiğince ayarlamaya çalışacağım. Tam ekran yapmaya çalışacağım ama büyük ihtimal olmayacak. Ya böyle de bırakabilirim. Tam ekran da yapabilirim. Bilmiyorum, biraz Toki'de duracağım. Ya ne yapayım? Bu arada ismim oyundaki gibi, pardon, YouTube'daki gibi Renox. İstek atacaklarınız olursa bir tane video paylaştım zaten çoktan. Paylaştım zaten. O videoda ID'mi yazdım birkaç, yaklaşık 5 saniye falan. İstek atanlarınız YouTube'dan geldim yazsın altına. Kasabilirim rank. 7 yıldır oynuyorum, kanıtlarım da büyük ihtimal bu maçtan sonra. Şimdi adamların düzeyi çok iyi değil diye biliyorum. Geliştirmeye çalışıyorum ama çok gelişmiyorlar öyle. Bazen çıkıyordu büyük ihtimal sizin de önünüze, çok zayıf falan diye, çok zayıf diyorum sürekli ama hiç işlemiyor genellikle. Öyle. Böylesine gezeceğim. Şu bölgeye baksam mı acaba? Ya da çana mı gitsem? Bu arada dönme şeyi nerede diyorsanız şurada. Tam hemen yanında, ben onu full kıstım. Daha hoşuma gidiyor görüntüsü. Abi. Kurtardım. Anam. Tamam. Ne diyelim o zaman? Selamun aleyküm. Lan. Ananı burada adam. Selamünaleyküm kardeşim. Lan mermi değiştirelim. Hayır. Bot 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 bot. Lan. Lan ya. Bir kişi daha var.
Tı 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 tı. Aa, canım azmış. Dur şöyle. Bir şey diyeceğim. Böyle iyi mi chat? Chat diyorum ya, böyle iyi mi? Dur şöylemesine sıçacağım. Hamsiyi koydum tavaya ve başladı oynamaya. 3 dakika olmuş. Bak abi şu bakın az önce gördünüz değil mi? Bu bak ne ya? Bırakacağım PG'yi, mermim bitti. Ben böyle geçeyim. Dürbünüm varmış lan benim. Hamsiyi koydum tavaya ve başladı oynamaya. Hamsiyi koydum tavaya. VS de atabilirim yani. 300 üstü popülerlik de atabilirim günlük. Evet, <laughs> buradan garibanımız. Şeye gideceğim. Markete. Hamsi koydum ya ben niye süremiyorum ama şeyi de bakıyorum. Kameraya da bakıyorum güzel duruyor mu diye. Uğraşamayacağım. Lan lan. Hassasiyet de verebilirim. 50 abone oldu mu canlı yayın açacağım. Yine bundan devam edeceğiz. Hassasiyet de verebilirim yani, haberiniz olsun. Mesela hediye bilmem para falan atana. Mesela örnek ver DBS'in pompalı mermisi yok. <laughs> Örneğin diyorum ki mesela 50 TL atana hassasiyetim veya falan filan. 50'liği almadım mı ben ya? Alalım. Almışım. Olmuşum olmuşum. Merak etmeyin. Tam ekranda gelecek de parmağım falan gözükmedi, haberiniz olsun. Bakayım şuradaydı. Drift atma taktiği de verebilirim isterseniz. Hatta durun vereyim. Bakın otomatik hızlandırma yapıyoruz. Hızlandırma bak bu önemli. Böyle.
Bazıları diyor ki sürekli frene bas. Öyle değil. Çok yavaşken basacağım. Bak mesela yavaşladı. Biraz salıyorum ki hızlansın tekrar. Anladınız mı yani? Anlamadıysanız tekrar anlatayım bir videoda falan. Video çıkma şansınız da var böyle. Siz bana istek atın, YouTube'dan geldim deyin. O zaman yani yine de yapabilirim. Aa. Oh. Boş. VS'de atıyorum dediğim gibi. Bu TikTok'um da var. TikTok'umda sadece Renox. Profilde Neymar var. Ama Neymar derken sadece Neymar değil. Neymar böyle Santos Al Hilal'deki hali var. Buggy geldi. Baba. Kill mi çaldı o benim? Neredesin? Ayarlarımda çok bir değişiklik yok. Onu söyleyeyim yani, büyük ihtimalle ayarlarım isteyen olacak. Arkayı güzelleştirebilirim yani, arkası çok sade. Şarj çıkartayım. Arkadaki şu D'yi de değiştirdim. Abi adamın canı yok. Lan lan lan. Bu ne? Bot bu bu arada. Ne oluyor ya? Bak. Nereden sıkıyor bu? Lan mermi yok. Nerede bu? Ya bak. Neredeydi bu da? Tam bu gitti. Orada bir kapışma var. Şu kapışmadakine gideceğim. Bir de şu Emidi. Emidi kilimi çalıyor. Emidi'ye gittim ilk önce.
Mesele silah ne bu arada? Buraya kadar izleyenleriniz var mı? Ki yoktur büyük ihtimal. Varsa chatte şey yazsınlar. En sevdiğin silah yazın. Ya da ne yazın söyleyeyim mi? Çaktırmadan şey yazın. TDM yazın. Ama böyle içinde kullanın. TDM'i büyük yapın bu arada. Her şey küçük olsun, sadece TDM büyük olsun, ben anlarım. Cevap vermeye de çalışmıyorum ha. Ama ben bu işi izleyin. İzliyorsunuz mu bak? Bak izliyorsunuz mu? Ay diyor taş ya. Lan canım. Hamsi koydum tavaya ve başladı oynamaya. Bu canla bak, izliyor musun canım kardeşim? İzliyor musun? Ya tık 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 tık. Tık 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 tık. Biraz dinlenmeliyim. Şunun ışığı yok ya. Güzel ne koyabilirim ki? Ya bilmem vallahi. Hiç parfüm falan koymalıyım. O duvarın rengini değiştirmeliyim. Zaten. Lan oğlum bak. Chat böyle diyorsunuz ha, bak gibi çekmişsin bla bla diyecekleriniz var büyük ihtimal. Onlara diyeceğim iki şey var. Bir daha ilk uzun videom ilk uzun videom. İkincisi VS gel. Ah! Bam. Bazen de ekrana bakıyorum, güzel de gözükmüyor. O yüzden bu uygulamayı benim oynadığım telefona aktaracağım. Hatta da şuradan oynamaya çalışacağım. Ben şeye tıklayamıyorum he. Aa, bunu mu gideyim? Neyse tak. Of, geçişi gördün mü be? İndim. Bak geliyor mu? İzliyor musun canım kardeşim? Günün vuruşu geliyor, günün vuruşu geliyor.
Oğlum adam bana fake attı. İzliyor musun? İzliyor musun canım kardeşim? İzliyor musun bam? Yani yet. İzle. İzle. Ulan senin. Nerede o? Lan hayır. Lan lan sana sık lan hadi. Hadi bay bay. Enayim. Gözümü gösterecektim de gösteremem artık aç. 5 olmaya devam ettik. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.